Barla Lahikası sayfa 41 Envar Neşriyat'a göre gene Sabri abinin çok kısa mektubu. Müşrik ve münkirleri mağlup ve ilzam eden son sistem malzeme-i cihadi vahdani havi ve cami, kuvvet ve resaneti çelik, kıymet ve ehemmiyeti elmas ve cevahir ve akik bir kal'ay misal olan 30. sözü istinsaha muvaffak oldum. 30. sözde ne var?
Ene,
Söyle.
Ene ve zerre.
Ene değil miydi abi?
Ene ve Zerre Risalesi. Bak diziliş çok önemli. Ene ve Zerre Risalesi değil mi?
Ondan önce meleke ve ruh.
Özellikle Zerre Risalesi'nde müşriklerin o hal ve zerrelerin harekatını başıboşluğa, tesadüfe, tabiata vermelerine karşı Üstad zerrelerin bütün hareketlerindeki hikmeti değil mi?
Zerrede boğuyor.
Şimdi ne yapıyor? Gösteriyor. Tabiri caizse bütün o filozofları, ondan sonra ateistleri veyahut da işte manayı ismiyle bakıp da manayı harfiyle bakmayan, sanatı görüp sanatkarı görmeyen ondan sonra o zihniyeti zerrede boğmuş. Bakın 30
Filozof devamlı geçiyor. Ne anlama geliyor?
filozofun iki manası var. Bir, bilim ile uğraşıp sanatı görüp sanatkarı unutan manası. Bir de ikinci filozof da nefsine uyup her şeyi, kainatı, olayları, hadiseleri bencelerle açıklayan. Bu mana da var. Değişiyor, geçiyor.
Ben biliyorum.
Bence, bence, bence böyle olmalı, bence böyle olması lazım değil.
Bizde de filozofluk var abi o zaman.
Tabii hepimiz de canım. Baş filozof nefistir zaten. En büyük filozof. Bakın 30.
O neden sonra abi hep dünyada en çok düşünen, sorgulayan onlarmış yani böyle en çok kafa yoran.
söz kimler?
O filozoflar var ya.
Evet, zaten düşünmesi lazım, sorgulaması lazım ama hata şöyle yapılıyor.
Şey bak
Düşünüyor, sorguluyor ama bu kainat yaratılırken var olmayan akılla bu kainatı yorumlamaya çalışıyor. Bu da feshediyor işte, bitiriyor mevzuyu.
o şey abi geçen yaptığımız özel dersteki vahiy semavi dinlemeyip o kendi
Tartı mizan ölçü.
Işık çığına aynen.
el feneri hükmündeki enesiyle bakıyor.
Yani ne oluyor? Şimdi bu kainat yaratılırken bu akıl yok. Bu akıl kullanılmamış. Sen şimdi bu kainatı bu akılla yorumlamaya çalıştığında zaten bir kere bitiriyorsun işi yani.
Yetmez ki.
Yapamazsın. İmkanı yok.
Şey yok yani, üstüne çıkamazsın.
Ne yapman lazım? Vahiy semavi dinlemen lazım. Ne demek? Bu akıllı, bu kainatı yapan aklı, ilmi vahiy semavi ile dinleyip mana çıkartmak. Bunu yapmadın mı çöker sistem.